Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar bugün uzun zamandır merak ettiğiniz o videoyu yapacağım. Bana her gün soruyorsunuz Instagram'dan, YouTube'dan bu yavrular ne oldu? Yavruları artık neden göstermiyorsun? Abi bazıları zaman bile tutmuş. Hani yavrular yürümeye başladığı zaman videosunu çekeceğim demiş. Geçen biri yazmış, yavrular bir aylık oldu. Hala yürümesi lazım, daha çekmiyor musun diye. Abi çok merak ediyorsunuz. Aynı şekilde ben de çok merak ediyorum. Hani daha yavruları öyle elime bile almadım biliyor musunuz? Çok nadir. Ee, hadi sırf anne hani insan kokusu sindiği zaman ilgilenmiyor diye yavruları bile ellemedim. Bugün büyüdükleri için elleyeceğim. Şu anda yürüyorlar, sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok yani. Ama geçen Instagram'dan bir anket yaptım, dedim ilk Marla'nın bir yavrusunu göstereyim, Kadife'nin diye sordum. Herkes Kraliçe Marla'yı seçmiş. Aslında bu şaşırdım biraz biliyor musunuz? Marla'dan ziyade ben Tyson'la Kadife'nin yavrusu seçtir diye düşünmüştüm ama Marla çıkmış. Tabii bugün Marla'nın yavrusunu göstermek isterdim ama Marla'nın yavruları arkadaşlar daha ufaklar. Çok büyümediler. Daha yürüyemiyorlar bile. O yüzden onları şu an gösteremem. Biraz daha büyüsünler, ondan sonra sözüm söz. Bu videoya otuz bin beğeni gelirse Marla'nın yavrularını da en kısa zamanda çekip sizlere göstereceğim. Bugün abi ne yapıyoruz? Yavruları gösteriyoruz. Yanımızda Kadife Hanım'ı çıkardım kafesten. Gelin şu Kadife'nin yanına bir gidelim. Kızım gel bakalım buraya benim güzel kızım. Gel gel gel. Gel benim aşkım aşkım. Dur, kameraya kafa attı. Lensi buharlaştırdın kızım. Arkadaşlar Kadife'nin kalıbı falan her şey yerinde, çok iyi beslediğim için hiçbir sıkıntı yok. Doğum yapmasına rağmen çökmedi. Önceki halinden bile daha kilolu.
Şu an daha iyi.
Aynen, önceki halinden bile daha kilolu. Kadife'nin durumu çok güzel. Bu arada abi sen bugün onları ilaçlamıştın yavruları.
Yavruları ilaçladım bugün.
Aynen. Bu
Bit pire çok var çünkü malum havalar ısınıyor artık.
arkadaşlar ilkbahar aylarında hayvanlar o kadar pire, kene falan basıyor ki hayvanlar perişan oluyorlar. Sağ olsun veterinerimiz Mustafa abiden rica ettim, bize özel bir ilaç ayarladı. Direkt pire, bit, kene ne varsa hepsi döküldü abi. Hiçbir sıkıntı yok.
Valla aynen ilacı sürer sürmez onlarca çıktı hemen böyle üstüne patır patır dökülmeye başladılar.
Aynen öyle. Şu anda tüm köpeklerin bakımını yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Bugün hem yavrularımızı besleyeceğim hem sizlere göstereceğim. Şu an kafesin içinde göstermek isterdim derken zaten birisi kafesten çıktı abi. Zaten birisi kafesten çıktı. Onu bir alayım elime şöyle size bir göstereyim. Ay ay benim benim kuzum.
Demek ki oradan çıkıyormuş o.
Göstersem mi ne dersin? Hazır mısınız arkadaşlar? İlk yavrum elimde olan erkek bu. Bu erkek yavrumuzu size bir göstereyim mi? Oy baban şimdi bir iyisin mi baban? Benim güzel oğlum. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Oy benim bebeğim o bebeğim. Şu tatlılar bir bakar mısınız? Şu güzelliğe bir bakar mısınız abi ya? Rabbim nelere kafi, görüyor musun?
Çok da mı sakin duruyor maşallah.
Abi çok sakin, çok tatlı, acayip böyle güzel bir şey benim oğlum. Oy bu erkek, diğer yavrularımızın ikisi de dişi arkadaşlar. Sadece erkek olan bu üç tane yavrumuz kalmıştı kadifeden. Ama bu yavrumuz biraz çok yer ama sürekli telin arasından kaçıyor. Hiç e, kafesin içinde durmuyor. Diğerleri biraz daha kilolu bundan. Onlar geçemiyorlar. Bu beyefendi hemen kaçar değil mi? Niye titriyorsun? Biraz arkadaşlar ilk defa kucağıma aldığım için çekindi biraz. Biraz heyecan yaptı değil mi benim güzelim? Oy babacığını bir öpüşün. Öpeyim gel. Oh. Bu arada yavrularımızı sahiplendireceğim. Sizler de eğer ki yavru sahiplenmek isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ee, Instagram adresim Pitbull Ailesi T V ve Tayfun Demirci T V. Onun haricinde de YouTube'dan da sahiplenme şartları arkadaşlar.
İsminizi soy isminizi yazın yorumlarda. Kendinizi tanıtın. Nerede yaşıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz vesaire. Aranızdan seçeyim, Instagram adresinize bırakmayı unutmayın. Tabi süreç daha hızlı ilerlesin isterseniz de Instagram'dan direkt bana mesaj atın. Dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi diğer yavrularımıza da geçelim. Onların hepsini ben şuraya bir toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim.
A few moments later.
Arkadaşlar yavruyu buraya koydum. Gece geldi, yavruyla top gibi oynuyor. Çık gece kız. Çık oradan. Çık. Bu kafesin yanına da gidiyor. Tellerden oynuyor sürekli yavrularla. Yavrularla oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Ama bak acıtırsın canını. Dur. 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 Gece dur, sınırları zorladı. Biz bir gece içeri kapatalım çünkü yavrunun canını yakabilir. Şimdi o anlamıyor. Kendisi de bebek biliyorsunuz. O yüzden yavrumuzun canı yanmasın. Gecem benim. O şu tatlılığa bak. Arkadaşlar ikinci kızımız da böyle çapakları akmış biraz. Görüyorsunuz gene pireler falan uçuşuyor ama. İlacı sıktık da hemen hepsini etki etmiyor. Zaten bayağı azalmış olmuş. Şu an bir beş tane falan var. beş altı tane görüyorum. Fazla yok. Tabi bu aylarda normal. Arkadaşlar bir YouTube kanalınız mı var ve geliştirmekte çok zorlanıyor musunuz? O zaman size çok güzel bir haberim var. Bir YouTube ortaklık ağına bağlandım Mediacube diye. Benzersiz bir özelliği var. Mediacube'ün bana kattığı en büyük özellik ekspres ödemeler. Yani ekspres ödemeler nedir? İstediğim zaman elde ettiğim geliri çekebiliyorum. Örnek veriyorum, bugün de çekebilirim, yarın da çekebilirim. Ayda üç beş kere de çekebilirim. Bu çok büyük bana katkı sağlıyor. Bu arada Mediacube hem kanalınızla ilgilenir hem de kanalınıza gelen teliflerden ve sarı dolarlardan sizi korur. Aynı zamanda örnek veriyorum kapak fotoğrafı, profil fotoğrafı vesaire tasarımlar yaptıracaksınız. Bunları da partner şirketine ka- katıldığınız zaman Mediacube sizin için yapıyor. İyi para kazanmak ve içeriğinizi güvence altına almak isterseniz kanalınızı Mediacube'e bağlayın arkadaşlar. Açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradan tıklayarak Mediacube'e kanalınızı bağlayabilirsiniz. Hepinize tavsiye ederim. Bu kızımız nasıl bakalım? on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ona da yazın. Diğer kızımız siyah, işte siyah omuza kaç puan veriyorsunuz? Onu da yazın. Bu kızımız da çok güzel. Ama bu çok kadifeye benziyor sanki. Kadife Tyson karışımı da renk kadife.
Biraz da annesini andırıyor, evet.
Aynen. Maskeyi falan kadifeden almış. Bu da çok tatlı. Baba şimdi şevşeyim mi bir kere baba? Bu arada ilk defa böyle elime alıyorum ya, biraz tedirginler. Gel şimdi kardeşinin yanına salayım. Geç bakalım. Oynayın bakalım. Geç bakalım. Şu tatlılıklara bir bakar mısın? Abi çok minikler ya.
Değil mi?
İnsanın böyle sürekli sevesi geliyor. Şunlara bakar mısın? Oy, şu an alışık değiller. İlk defa kafesten dışarı çıktılar.
Aynen.
Biraz tedirginler.
Dışarı ilk defa çıktılar ya, bayağı bir tedirginler. Gel.
Ve arkadaşlar sıra geldi en sonki yavruya ve bunu kendim ayırmayı düşünüyorum. Anne ne diyorsun? Annem artık bıktı. Çok fazla oldu. Zahmetine dayanamıyor. Ama ben biliyorsunuz her doğumda dayanamıyorum. Bir tane kendime ayırmak istiyorum ve bu yavru çok hoşuma gitti benim.
Çok o tosun.
Maşallah.
Tosuncuk o.
Tosun diğerlerine göre daha büyük ve acayip böyle ilgi çekici bir tatlılığı var.
Ya bir şey söyleyeceğim de sadece senin o yavru hoşuna gitmiyor ki. Sokakta geziyoruz, o hoşuma gitti, bu hoşuma gitti. Ya tamam anlıyorum da ama önüne geçemeyiz biz bunun.
Anne ne yapayım ama? Ama ben çok merhametli bir adam.
E, her bulduğumuzu alalım diye tartışıyor benimle.
Ben, ben arkadaşlar şu an var ya, annem burada olmasaydı ben buraya elli tane daha köpek yığmıştım.
Her gördüğünü <laughs> alalım.
Öyle bir yapım var. Gördüğüm zaman dayanamıyorum yani.
Ya ben de seviyorum ama işte e, sonrası sıkıntı oluyor.
İşte sonrasını düşünmüyorum. Yani maddi manevi artık ne varsa zorlanıyoruz ama evlatlar için değer anne ya.
Bırak, ben onlarla mutluyum. Sonuçta benim ne alkolüm var ne uyuşturucum var, haksız mıyım?
Yani hiç kötü alışkanlığın yok.
Benim tek huyum kötü huyum köpek beslemek olsun. Sen de kızma bana. Tamam? Annemi şu an damardan vurdum arkadaşlar. Şu an bir şey yaptım, vicdan yaptım.
Artık artık gösterelim mi Tosun'u?
<laughs> Gösterelim.
Gülemiyorum.
Ben daha heyecanlıyım.
<laughs> Kamera, kamera arkasında görüşeceğiz diyor. Hadi bakalım.
Yalnız, yalnız surata bakar mısın? Bak bu broşurdu böyle. Hadi beni bir an önce çıkar diyor sanki.
Hadi bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar, şu tatlılığa, şu güzelliğe, şu buruşukluğa bir bakar mısınız ya? Ya bu çok çok güzel değil mi ama?
Bu hiçbirine benzemiyor, farkında mısın?
Biraz Tyson'a benziyor sanki.
A- anne şeye sanki böyle bir bulldogmuş gibi bir
Andırıyor. Hmm.
Heh, işte ben de onu diyecektim.
kafası var.
Biraz sanki onu andırıyor.
Evet, baksana. Yani çok böyle kalıplı arkadaşlar. Yüzü sarkık. Hani kalıbını geçtim, yüzünün sarkık olması benim çok hoşuma gidiyor bir köpekte. Tyson da öyleydi hatta. Çok güzel oluyor yani. Benim çok hoşuma gidiyor. on üzerinden bu kızımıza kaç puan veriyorsunuz onu da yazın bakalım.
on üzerinden on beş.
on üzerinden on beş. Hepsi de aynı şekilde. Bu kızı büyük ihtimalle kendim ayırabilirim. Sizce ayırayım mı arkadaşlar, ayırmayayım mı? Kararsızım. Yorumlarda yazın. Ayırmadıklarımı da zaten sahiplendireceğim. Onları da güzel güzel inşallah yuvalar bulacağız. İnsanlara sahiplendireceğiz, takibini yapacağız. Değil mi kızım? Ama baba seni vermek istemiyor. Baba beni verme diyor.
<laughs> Ya bak bakışlara bak bakışlara.
Ben, ben annemden ayrılmak istemiyorum diyor.
<laughs> Bak annesi yakından çek. Bak gülüyor gülüyor.
<laughs> Tyson gülüyor.
Vallahi gülüyor. Yemin ediyorum gülüyor bak.
Lan <laughs> nasıl gülüyor?
<laughs>
Minik minik minik.
Evet, bu biraz Tyson'ı andırıyor.
Evet, hayır tamamen andırıyor ya. Şuna bakışlara bak.
Bak fırsatçıya bak. Dışarıda bir annenin memeleri yapışmış burada.
Kokuyu, annesinin kokusuna geldi hemen.
Gel şunu da salayım. Heh. Geçin bakalım. Oy benim güzellerim. Şimdi arkadaşlar bu evlatlara yemek vereceğim. Daha bugün konser yani yemek vermedin değil mi abi sen?
Yok, anneye verdim sadece.
Sadece anneye verdim.
Hı hı.
Şimdi dedim videoda size nasıl beslediğimi göstereyim. Hem anne sütü içiyorlar hem de ben destek olarak onlara konserve açıyorum. Konserveden de yiyorlar. Aynı şekilde Marla'nın yavrularına da. Şimdi tabii bunu verirken Ayşe'nin de canı çekecek. Ayşe'ye de bir tane açalım. Hak, <laughs> hak geçmesin Ayşe, üzülmesin. Şu yavruları da güzel bir şekilde hadi bak. Şuna bak, şuna pıtırcıya bak. Gel kız buraya. Gel çabuk babanın şevşevini gel.
Bak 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 bak.
Gel. Gel kız buraya.
Etrafı nasıl keşfetmeye çalışıyorlar görüyor musun?
Ah. Baba seni nasıl seviyor baba. Şu yanak ver bakın babaya. Korktun mu? Kork. <laughs> Minik şu an arkadaşlar bu ona çok büyük geliyor şu alttaki kalaş. Oradan geçmeye biraz çekiniyor. Ne onun gözünden düşünün. Kendi kadar zaten baksana. Gel gel.
Diğerlerini de koyalım buraya.
Siyah yalnız erkek sürekli erkek sürekli emmeye çalışıyor.
Gel. O diğer siyah çıktı ki buradan. Onlar süt peşinde. Dur ben şu mamalarını halledeyim. Şu mamalarını koyayım arkadaşlar. Göstereyim size nasıl beslediğimi de. Bu arada Sibel Hanım, Efes'in sahibi bize mamalar gönderdi. Çok teşekkür ederim. Bu arada Sibel Hanım mamalarımız da bitiyor. Azalıyor, haberiniz olsun. <laughs> Ona göre.
Bitti bitti neredeyse bitti.
<laughs> Neredeyse bitti aynen. Ev, evlatlar bekliyor.
Yani yarın biter.
Gel bakalım. Bak şu nasıl gördü hemen, kokuyu nasıl aldı. Gel. Al. Ayşe hem sen de mi istiyorsun? Gel kız. Gelin bakalım buraya.
Aha. Bu arada bunlar tavuklu indili. Tam protein şeyleri yani.
İyi.
Bak, al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Sen de gel, sen de gel, sen de. Ayşe'yi çek abi. Ayşe'ye ayrı vereceğiz. Bak bak nasıl gömülüyorlar. Nasıl gömülüyorlar.
Onlar biraz daha ince olduğu için daha rahat yiyorlar onları.
Aynen. Bu diğer verdiğimiz konserve biraz daha şey büyük ya.
Yalnız o iki tane yiyebilecekler mi?
Etli ya onlar.
Ya ben açayım, yemezlerse anneleri yer.
Yok fazla yemeyecek onlar. Birazcık yiyip karnları doyuyor zaten. Ufak oldukları için.
Hah. Aferin benim kuzularıma. Aferin benim canlarıma.
Ama ne güzel ya. <laughs> Şunlara bak.
Şimdi Ayşe'nin de Ayşe hiç mamanın umurunda değil ama. Mama hiç bakmıyor bile. Ayşe'ye de bir tane açayım ben.
Kuru mamayı seviyor ya. Bitirdi.
Ağızlarını da şapırdatıyorlar.
Bir tane aç istersen Tayfun. Buradan artanın takviye yaparız ona.
Ha bir tane açacağım ya.
O siyah etli olan var ya. Çünkü bunlar yarısını bile yiyemez bunun. Güzel yiyorlar değil mi?
Hı.
<laughs> Çok seviyorlar ya. Şunlara baksana. Hakikaten şu maşallah var. Ama o doğduğunda da annenin hep şeyindeydi. Memesinden ayrılmıyordu hiç.
Ayşe'm gel bakalım.
Gel kızım.
Gel bakalım benim güzel kızım, sen de ye, sen de ye.
Ayşe. Gel kızım.
Yemiyor.
Tok.
Karnı tok da olabilir.
O az önce yemek yedi ya arkadaşlar.
Şimdi bir de yavruları yemek yiyor ya. Belki ondan da olabilir.
Ay, o yedi de işte canı çekecek onun da, o yüzden verdim. Ne yapayım kızcağıma? Bunlar yiyorlar mı?
Hı hı.
Oy benim güzellerime bakar mısın ya? Ye ye. İyi şişin ama bunlar niye titriyorlar? Biraz şey yaptılar, heyecan yaptılar sanki.
Dışarı ilk defa çıkardık ya. O yüzden e, sanırım kendilerini tam güvende hissetmiyorlar herhalde daha.
Hmm.
Şeyler de öyle. E, Efes'le Apollo da eskiden öylelerdi.
Ufaklar.
Şimdi bıraktılar.
Abi bu Tyson'dan ama. Tyson da böyle sürekli bizi severken böyle kendi kendine kafasını falan sıkıyor ya.
Hı.
Ki Tyson da hoşuna gidiyor.
Zaten birini gördüm hemen titriyor, beni içeriye alın diye.
Sevgili heyecandan. He.
<laughs> Akşam görseydin sen. Birazcık almadım onu içeri. E, vakit geçti. Baktım gene ağlamaklı ağlamaklı ses geliyor. Dayanamadım. Gene yemek yiyorduk. Bıraktım yemeği, gittim aldım onu. Dışarıda yağmurda gezdik biraz. Ondan sonra içeri yıkadım onu, içeri aldık.
Abi kendini çok acındırıyor. Yani sanki dersin Tyson böyle yirmi tane falan psikoloji kitabı okumuş.
Acayip.
İnsan psikolojisine nasıl oynayacağını çok iyi biliyor. Böyle masum masum davranışlar, acındırıcı davranışlar. Hele yemek yerken. Abi zaten yemeği hani yiyesim kaçıyor. Al Tyson sen ye diyorum değil mi?
Aynen.
Öyle bir masumca bakıyor ki anlatamam size. Zaten kahvaltı yaparken klasik Tyson yanımıza geldiği zaman direkt yumurtaya atlar. Masaya atlar. Her zamanki gibi.
Hele salam sosis tarzı bir şey olmasın zaten.
Abi salam sosisi gördüğü zaman bittiniz arkadaşlar. Kendini <laughs> versin yani, o salamdan vazgeçmek zorundasın, öyle bir şey. Hemen doydunuz mu siz? Bunlar anne sütünü bayağı içmiş zaten. Karınları bayağı şiş arkadaşlar.
Bu çok doydu.
Şu an normal olarak toklar. Çünkü biz geldiğimizde zaten onlar anneyi yemiyordu.
Aynen, o şimdi kaka yapmaya gidiyor herhalde bak. Lan ne kadar kaka yapacaksın? Top kadar <laughs> yapar.
Şu an bence o tedirgin, kuyruğunu şey yapmış.
Aynen, tedirgin biraz. Anne biraz uzakta ya.
O yüzden ama biraz geçsinler, ortama alışsınlar arkadaşlar. Dediğim gibi
Görüşleri tam değil zaten, net değil o. Biraz puslu görüyorlar ya.
bu arada sahiplenmek isterseniz de yorumlarda kendinizi tanıtın, kendinizden bahsedin. Instagram adresinizi bırakın. Tabii süreç daha hızlı işlesin isterseniz de bana direkt Instagram'dan mesaj atın. Bu arada bir sürü fake hesap var. Normal hesabım şu anda yüz otuz bin takipçisi olması lazım. yüz yirmi dokuz bin Pitbull ailesinin. Tayfun Demirci T V'de altmış sekiz altmış dokuz bin olacak. Açıklama kısmına linkini koyuyorum. Linklere tıklayıp giderseniz direkt bana ulaşabilirsiniz. Mesajlarınıza cevap ver-, vermeye çalışacağım. Bu arada cevap vermiyorum diye kızmayın. <laughs> Bu videoyu çektikten sonra binlerce insan yazacak bana. Yani biraz bekleyin, hepinize teker teker cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Onun haricinde de bunları vermeden önce bir isim mi koysak bunlara?
Ya şu ikisine isim koyalım da onunkini so- onu sonraya bırakalım.
Yok, bence hepsine biz, biz değil de takipçilerimiz koysun, ne dersin? Öyle yapalım aynen arkadaşlar.
O zaman şu şuna biz koyalım, o ikisine takipçilerimiz koysun.
<laughs> İlla,
Şu şuna şunu
Biz abi
İlla ki o bir isim
şunu şunu
il...
belirlemiş bence, illa ki biz koyalım diye.
<laughs> Aynen öyle.
ona ben kafamda bir isim var da ona göre, onun için.
Ama normalde de öyle. Ben hep isim soruyorum, sonra kendi beğendiğimi <laughs> koyuyorum ya, ona gidi aynı mantık.
Ama onu ben şimdi doğduğundan beri o gözümde bir ya benim.
Ne istiyorsun ona isim?
Kafamda bir tane var şu anda sö- söyleyemeyeceğim.
Söyle. Söyle.
Karabaş.
İsim önerileri gelir.
Kader mi?
Hayır. Şimdi isim önerileri gelecek. Benim ismimi de kullanacaklar. Hayır, ben söylemeyeceğim. Videodan sonra.
Tamam abi, merak ettim ben de. O zaman sorayım arkadaşlar size. Sizce bu kızımız hangisi? Bu diğer kızımız. Bu kızımın ismi, kızımızın ismi ne olsun? Yorumlarda yazın. Bu hani diğer şey olan değil, tombul olan değil. Aslında bu da tombul da yüzü sarkık değil bunun. Onun yüzü sarkık. Bu kızımıza isim önerinizi yazın. Sonra diğerine geçelim. Sonra bu kızımızın ismi ne olsun? Bu da...
Onun kafası biraz daha küçük sanki, değil mi?
Heh, aynen, bunun kafa biraz daha büyük. Bu tombul olan ismi ne olsun?
Şunun uyuşukluğuna bak.
Bunu da yorumlarda yazın.
Uyuşukluğuna bak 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 bak.
Buna da güzel bir isim koyalım.
Ay ısırası geliyor insanın.
Hepsini dikkate alacağım. En çok beğenilen ismi koyacağım arkadaşlar. Şimdi şey diye yazın. İlk birinci onu gösterdim. Birinci yavru, ikinci yavru, üçle siyah, üçüncü yavru olacak siyah olan da. Ee, ona da göre bir isim yazarsınız. Bir de siyah göstereyim. Siyahın ismi ne olsun? Bu da kız. Yok, bu erkekti pardon. Bu da erkek. Erkek, ona göre isim yazarsınız.
Çok cevval olacak, atılgan olacak yalnız o ha.
Bu fena duruyor ya. Bu fena duruyor.
Diğerlerinden çok daha fazla hareketli.
Havlıyor bir de bize.
He?
Ha?
Bize havlıyor. Yok.
Saldırıyor değil mi? <laughs> Çok fena. Lan oğlum saldırıyor mu bize utanmadan? <laughs> Şimdi minikliğe tatlılığa bakar mısın?
<laughs>
Yiyin bakalım, yiyin. Şu evlatların hatırına bir beğeni yor görmeyin arkadaşlar. Kızım emeğine sağlık. <laughs> Yavrularımız çok güzel olmuş. Onlara güzel bir şekilde annelik yaparsın ama Kadife'den hiç beklemediğim bir anneliği yaptı ya. Yavrularla hep ilgileniyor.
Evet.
Hani ilk yavrular olduğu zaman biraz tedirgin oldu. Ee, ilk doğumunda. Şimdikiler iyi. Yalnız buna bayağı kene yapışmış. Ama bu ne?
O kene değil, onun kendi şeyi o. Et,
Yara mı? Ben...
Yalnız ilk doğumunda derken hani e, bu ilk doğumu da hani ilk doğum başlarında demek istedin galiba.
et gibi bir et beni gibi bir şey.
He he.
Şimdi ikinci doğum olarak algılamasınlar.
Yok aynen ilk doğum bu. İlk doğumunda hani <laughs> ilkine göre iyiydi gene. Hani ilk yavrular olduğu zaman biraz tedirgin oldu.
Yani doğum
Hani ölen yavrularımız da oldu. Kaç tane gitmişti?
şu an altı tane yavrumuzu kaybettik. Toplamda dokuz tane vardı. Zaten biri ölü doğdu.
Aynen.
sekiz yavrumuz vardı. beş kaybettik biz. Öyle diyelim.
Aynen öyle. O da normal arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. İlk doğum olduğu için bazı yavrular dayanıksız olduğu zaman yavruları ayırıyor. Yavrular da maalesef hani ölüyor. Ona yapacak bir şey yok. Çünkü doğada da böyle hani Dayanamayan gidiyor abi.
Ya zaten yani bir düzine yavru doğurur.
Güçlü olan yaşıyor.
Bir düzine yavrunun içinden anne en çok üç veya dört taneyi seçer.
Aynen, sokakta olduğu zaman da o sokak köpekleri hep böyle bir tane iki tane ayırıyor kendine. Genelde ölüyorlar.
Aynen iki tane kalır en çok yani.
Aynen öyle. Ya da bunların gençlik hastalığı aşıları var biliyorsunuz. O aşıları yapmazsanız da e, onları da ihmal etmeyin. Kanlı ishal oluyorlar. O da büyük hastalık. Şu anda aşıları yok. Bir on beş gün sonra ilk aşılarını yapmaya başlayacağız. Daha bir aylık daha aşıları gelmedi. Bir on beş gün geçsin hemen yavrularımızın aşısını yapacağız. Bakalım ondan sonra turp gibi olacaklar değil mi benim kuzularım? Bunda bu yakışıyor ha, değil mi? Baksana boyun, boyunlarındaki şey aynı. Çok güzeller. Kızlar isim önerinizi bekliyorum arkadaşlar ona göre.
Çok tatlı ya. Şuna bir şey yerim ben bunu.
Aman nazar değmesin de bir maşallah eksik etmeyin ya.
Arkadaşlar maşallah eksik etmeyin, kurban olayım bak.
Vallahi maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Neyse dediğim gibi yavrularımızı gördünüz. Bu videoya güzel bir beğeni patlaması yapın. otuz bin beğeni gelsin. Marla'nın yavrularını da çekeceğim.
Seni boş.
Kraliçe Marla'nın yavruları efsane. Maşallah çok güzeller. Yani bu gördüğünüz yavrular onlardan daha büyük. Bir beş gün falan var arada değil mi?
üç beş gün daha fazla değil.
üç beş gün falan var ama o, bunların iki katılar. Marla'nın yavruları çok büyük arkadaşlar. Kangalla çiftleştiği için maşallah tosun gibiler. Bu video otuz bin beğeni gelirse onları da size göstereceğim. Abanın beğenilere gösterin gücünüzü. Yavrularımız böyle. Sahiplenmek isteyenler Instagram'dan ulaşabilir. Yorumlarda kendilerini tanıtabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Esen kalın dostlarım.